Ben kardeşim oynayabilir demiştim. Şu an zaten kardeşim oynuyor. Geri kalanlarını da o desin ne diyorsan de.
Evet arkadaşlar. Bugün
Minecraft.
Minecraft oynuyorum.
Bölüm 2.
Bölüm 2'deyim. Yorum atabilirsiniz. Yarın kendi bölümümü oynayacağım. Şu anda abimin serisindeyim. Şu anda ilk önce bir demirlerimiz pişmiş mi? Pişmiş. Ah, attım.
Demir kılıç.
Şimdi demir bir kılıç yapalım.
Çubuk var.
Demir kılıç. Heh, bir de demir kazma yapalım. Burada. Yarın işte kendi bölümümü oynayacağım arkadaşlar.
Normal. Yeter. Normal oyunla ilgili bir şeyler konuş.
Yarın
Sus yarın de başka.
adım, serimin adısı.
Serimin adı süper oyuncu de.
Hayır, başka bir şey.
Süper oyuncu adı süper oyuncu.
Hayır.
Oyunun adı o. Oyunun adı o.
Ben başka bir şey koyacağım.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika Barış. Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition da gelebilir 2 kişilik. Ama kim video çekecek o belli değil.
Evet, belli değil arkadaşlar.
Arkadaşlar normal 1.8.1 biliyorsanız da ücretsiz, onu da söylerseniz iyi olur.
Arkadaşlar ama serimin adı da şu.
Silahlı oyuncu. Sezon sezon gideceğiz de. Sezon sezon gideceğiz de.
Sezon. Ne?
Sezon sezon gideceğiz de.
Hayır, sadece sezon. Serimin adı sezon. Zaten onu hep biliyorsunuzdur.
Başka bir şey, oyunla ilgili bir şey de.
İsterseniz yorumdan GTA 5 indiremem.
İstediğin.
GTA 6, GTA 2, GTA San Andreas oynayabilirim.
Tamam, sen artık oyunla ilgili bir şey konuş. Bunları kes. Başka bir şey yorum. Oyun oynarken konuş. Başka bir şeyler konuş oyunla ilgili. Bunu yapalım, şunu yapalım falan de oyunda.
Şimdi bir ağaç keselim.
Ha, böyle.
Evet.
Arkadaşlar kardeşim biraz yanlış konuşmuş olabilir. Çünkü kendisi biraz heyecanlı. 20 dakika olacak demiştim ama 10 dakika olacak artık. Çünkü 20 dakika çok şey gidiyor. Yani gigabyte gidiyor, bir de çok uzun yüklendiği için. Aynı gün yapıyoruz bu <laughs> arada arkadaşlar. Bir dakika, tamam. Tamam. Bir dakika şöyle yapalım. Ha. Bir dakika, tamam. Evet.
Evet, bir saniye durdurmak zorundayım. Abi bak, şuradaki tortuları seni şu chestinden aldım.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Biraz da el olmayı.
Evet arkadaşlar, şimdi telefon tamir olduğu için görüntü biraz daha iyi olabilir. Telefon tamir oldu. Yani daha doğrusu kamerasını iyileştirdi, babam geldi. İyileştirdi kamerasını, yani daha iyi oldu. Arkadaşlar şu anda biz mod yüklemeye çalıştık, yükleyemedik. Onu yorumlarda yazarsanız çok iyi olur yani.
Hayır, ben konuşuyordum. Ben
Bağır biraz.
Evet. Ben domuza binmeyi unuttum arkadaşlar. Onu da yoruma yazarak hatırlatabilirsiniz. Şimdi ev neredeydi lan? Heh, tamam. Niye kırdım ki ben bunları?
Normal odundan ev yapacağım de.
Şimdi normal odundan bir ev yapayım ben. Renkli de olabilir ev. Chest de vardır. Yok, ben daha yeni koydum chest'i.
Bir dakika arkadaşlar, ilk önce kardeşimin bir yüzünü göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, bak bana. Evet. İşte burada. Tipi kaymış birisi. Tamam, oyuna devam edelim.
Evet. Şunu keselim. En sevdiğim ağaçlardan. Abi küstüm. Abi yapma. Evet, şimdi yapalım. Şimdi evi başlayalım. Şu anda pis bulu almak zorundayım. Şimdi pis bulu alalım.
Barışçıl'dı. Zaten barışçıldayız. Barışçıl'dan çık. Barışçıl'dan çık.
Hayır, ilk önce bir odundan ev yapayım.
Tamam hadi. Hadi oyna.
Tamam, şimdi survival mı?
Zaten survival'dayız.
Lan oğlum, tahtadan ev yapmadan ölürüm.
İn aşağı. Barışçıl'dayız şu anda. Ay, ilk onu aşağı in. Bir dakika. Bu ne lan? Chest'te de şey vardı yalnız.
Oha, tavşan.
Hani tavşan tane koyun lan o.
Aa, koyun. Yatak.
Yok onlar.
Ne? Tac.
Tamam, chest'te de şey vardı Barış, yani istersen onu al.
Ne? Ney vardı?
Neydi adı? Odun. Ondan al, o da daha fazla var.
Gerek yok.
300 megapiksel kamera.
Abi sus ya.
Al kırptın kırptın.
Evet. Efendim.
Tamam aşağı in. Aman Allah yavaş. Evet arkadaşlar işte bu da ben. Bitti. Yavaş, çok yüksek yapma ya işte kardeşim böyle bir sıkıntısı var. Çok yüksek yapıyor evi.
Neyi?
Ama çok dar da yapıyor. Hem yüksek hem dar yapıyor gördüğünüz gibi. Bir dakika. Aşağı yürü hemen. Hep böyle dursun. Hep böyle. Lan yukarı kaldırmadan şöyle. Şöyle böyle böyle. Böyle oyna. Böyle oyna.
Böyle.
Evet. Tamam. Böyle çekmek de çok zor ya. Ya bir ara Bandicam'ı indirmiştim de o da kötü çıktı ya. Yani 10 dakikalıktan zaten şey, neyse <laughs> boş verin arkadaşlar.
Evet.
Odundan ev yaptıktan sonra video bitecek. O kadar diyeyim yani.
Hayır, ben konuşacağım. Bitmeyecek.
Yaklaşık 10 dakika olması gerekiyor. Yoksa geç yükleniyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, dostlar.
Şöyle kapımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Şuraya bir crafting table yapalım eve.
Arkadaşlar her zamanki gibi üşendi.
Şimdi. Lan.
Chest.
Evet. Ay ya sus artık ya. Sus. Tamam mı?
Arkadaşlar son bir dakikamız var. Bir dakika sonra oyun bitecek.
Evet. Şuraya odunları koyalım. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.